Başladık.
Hepinize merhaba. Bugün doğum günü hediyelerimi göstereceğim.
Tamam, ilkinden başla. Hangisi? Ben başlamak isterim.
Bundan başlayalım. Böyle yazma tahtası bu.
Nasıl siliniyor?
Yani bunu bastırınca yapılıyor.
Tam silinmedi.
Baskılarını.
Bu da böyle şekiller. Böyle.
<laughs> Tamam, sil. Sıradakine geçelim. Buriş. Onu al.
Bu da uzayan bir şey.
<laughs> Uzayan bir ya, çektirsene şöyle. Tamam, Hot Wheels arabaya geçelim.
Bu da böyle bahar fil.
Bence çok güzel.
Abone olmayı unutmayın.